Emanet yeni sezonda neler olacak? Yaman ile Seher aşklarına tekrar kavuşacaklar mı? Tüm gerçek ortaya çıkacak mı? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle dizinin sezon finali yapmasına üzülenler ve yeni sezon bir an önce başlasın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde öyle bir sezon finali oldu ki bütün sezon Yaman'ın ağzından duymak istediğimiz o iki kelime çıktı Yaman'ın ağzından sonunda. Ancak Yaman'ın geç gelen bu itirafı Seher'i kazanmaya yetecek mi? Bunun cevabı bir sonraki sezonda kaldı maalesef. Yeni sezonda yine kaldığı yerden devam edecek. Seher Yusuf'u da alıp gidecek. Yani Yaman'ın seni seviyorum demesi ne yazık ki Seher'i etkilemeyecek. Ama Yaman ne olursa olsun onları bulup geri kazanmaya çalışacaktır. Aksini zaten düşünmek bile istemiyoruz. Yeni sezonda yeni kötülükler ile gireriz diye düşünüyorum ben. İkbal zaten öldü. Selim ölmüşten beter. Zuhal'in de eskisi gibi olacağını düşünmüyorum ben. Peki sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeni sezonda yeni oyuncular, yeni kötülükler mi bekler bizi? Yoksa kaldığı yerden devam mı eder? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki sezonda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.